Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Portekizli mimarlık ofisi LADO tarafından tasarlanan Restoran Pesca, Lizbon'da yer alıyor. Geleneksel Portekiz lezzetleriyle ünlü olan yapı otantik tasarımıyla da ön plana çıkmayı hedefliyor. Bu doğrultuda restoran on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir binanın iki katına entegre edilmiş. Yapının nostaljik ruhunu zedelenmeden çağdaş dokunuşlarla düzenlenen tasarımda renkli mozaik kaplama ve gri metal duvar süslemeleri ön plana çıkıyor. Böylece hem göze hem de ruha hitap eden bir ritim yakalanıyor. Restoran Pesca sentez mimarisi ve otantik çizgisiyle misafirlerine unutulmaz bir deneyim sunuyor. Güney Afrikalı mimarlık ofisi Bloc tarafından tasarlanan Umdloti Evi, Umdloti'de yer alıyor. Kırsal alanda konumlandırılan bu yapı biri kot olmak üzere üç kattan oluşuyor. Geniş okyanus manzarasıyla dikkat çeken yapı kot farkı sayesinde yükseltilerek maksimum şehir zevkiyle donatılıyor. Giriş katın çevresini saran veranda ve geniş sürgü cam paneller sayesinde hava sirkülasyonu maksimize ediliyor. Umdloti Evi eşsiz manzarası ve havadar ortamıyla konforlu bir yaşamın simgesel tanımı oluyor. Japon mimarlık ofisi Yasuhisa Makino tarafından tasarlanan Cafe Kanda, Chiyoda'da yer alıyor. İşlek bir caddede konumlandırılan bu yapı şehrin metro istasyonunun altına inşa edilmiş. Binanın dış cephesi son altmış yıldır Kanda istasyon alanının bir parçası olmuş. Bu nedenle tasarım orijinal yapının oranlarını ve malzemelerini koruyacak şekilde yenilenmiş. Yapının sağlamlığını vurgulamak maksadıyla çelik kolon ve köşebent sistemleri uygulanmış. İç mekanda ön plana çıkan tuğla zemin kaplamalar mekanın nostaljik ruhuyla bütünleşiyor. Cafe Kanda etnik kimliği ve sağlam duruşuyla yeni bir günün ilk durağı olmayı da böyle başarıyor. Arjantinli mimarlık ofisi S T C tarafından tasarlanan La Pazinita evi Arjantin'de yer alıyor. Şehrin karmaşasından uzaklaşmak maksadıyla tasarlanan yapının peyzajı geniş bitki örtüsüyle dikkat çekiyor. Yapı malzemesi olarak tercih edilen geri dönüştürülmüş malzemelerle doğa toprağın özelliklerine saygı duyan ve dağ manzarasını değiştirmeden mevcut florayı koruyan bir tasarıma hizmet ediyor. İç mekandaysa minimal yaşam tarzı benimsenerek sadece işlevsel mobilyalara yer verilmiş. La Pazinita evi izole çizgisi ve minimal tasarımıyla doğa ve mimari arasında köprü görevi görüyor.
Çinli mimarlık ofisi Yuan Yi tarafından renove edilen Jiang Köyü Puyang'da yer alıyor. Geniş bir orman arazisinde yer alan köy bulunduğu bölgedeki nehrin akışından esinlenmiş. Bu doğrultuda evlerin duvarlarına eğimli bir geçiş uygulanarak peyzajda doğru bir yönlendirme sağlanmış. Bölgenin kırsal kimliğiyle bütünleşmek ve köyün eski etnik mirasını korumak amacıyla dış mekan kaplamasında kırmızı tuğla tercih edilmiş. Nehrin su baskınlarını engellemek için kuzey cephe boyunca setler çekilmiş. Jiang köyü doğayla kurduğu yakın ilişki ve güven veren yeni formuyla huzurlu bir yaşamın kapılarını işte böyle aralamış. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.